Ya sen benim her şeyimsin. Sen benim hayatımsın. Sen benim kıymetimsin ya.
On yıldır birliktesin değil mi Kıymet?
Evet.
Ha?
Bitmedi mi peki hani bazı şeyler?
Hazırım ben. Aşkım çok hazırım. Ama...
Arada kenardan başka heyecanlara yürüyeceksin ki ilişkin uzun sürsün.
Bunlar var ya, adamı şeytana uydururlar.
Sen de böylece ilk zamparalık operasyonunu gerçekleştirmiş oldun.
Kesin yakalanırım.
Ay aşkım.
Hocam bak ben planı yaptım.
Ben de geleceğim.
Gidiyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Yürü. Yalanda ayrıntı kullanırsan inandırıcı olursun.
Mesela ilk günkü gibi seviyor musun yani?
Yok. İlk gün birdi. Şimdi bin. An. Beni kiminle aldattın?
Ne yapıyorsun?
Sen benim evde kaçak dolu mu yapıyorsun lan?
Aldatma suçu var yani bu. Organize bir suç.
Ama ben çok, çok, çok aşığım.
Hemen benden vazgeçti işte.
Aşk meğer yalanmış.
Ama ben çok.
Kedinin adını bile aşk koymuşsunuz. Kedi nankördür. Aşk kediden de nankördür.
Tamam, aşk benim.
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 Onu babasından ayıramazsın.
Onu annesinden asıl ayıramazsın Kadir.
Aşığım.
Ve maalesef kurtulan yok sayın seyirciler.